Öncelikle bu depremin bende bir şeyleri değiştirmesi lazım. Ben bunun inancındayım. Öncelikle bu depremin benim hayatımda yeni kararlar almama sebep olması lazım. Eğer bu musibet bizim hayatımızda değişiklik yapmıyorsa, güzel adımlar atmamıza sebep olmuyorsa, demek ki biz gerekli dersi oradan çıkarmamışız kıymetli Müslüman. Benim anladığım bu. Allah tarafından bir uyarı geldi. Halimizi, hareketimizi düzeltmemiz bizden istendi. Emri bil marufa önem vermemiz bizden istendi. Bunları anlayıp hayatımızda güzel adımlar atmamız gerekiyor. Buna inanıyorum. Depremi sadece bir doğa olayına bağlayıp, sadece evlerin çürük yapılmasına bağlayıp geçiştirirsem, hayatımda hiçbir değişiklik yapmazsam o zaman kendime yazık etmiş olurum.